7. testimizin çözümüyle sizlerle birlikteyiz. Hemen sorularımıza geçelim. Biyoteknolojinin tarihsel gelişimini çok eski çağlara dayandığını bize belirtmiş. Biyoteknolojinin tarihsel gelişimindeki önemli olan bazı bölümlerde bize verilmiş. Sadece bu bölümlerden aşağıdaki sonuçlardan hangisi çıkarılamaz diye bana soruyor. Hemen bakalım. Milattan önce 10.000 yılında ilk tarım toplumları kaliteli tohumları ekmeye başlamışlar. Bir tür ıslah çalışması olan bu yöntem günümüzde de kullanılmaktadır. Milattan önce 4000 yılında laktik asit üreten bakterilerle yoğurt yapılmış. 19. yüzyılda mikroorganizmalar keşfedildi. Pastör ısı ile arındırma yani pastörize yöntemini buldu. Mendel kalıtımın temellerini attı. Milattan önce 6000 yılında mayalanma ile bira, şarap yapımına başlanmış. 1919 yılında ilk kez biyoteknoloji terimi Macar mühendis Karl Ereky tarafından kullanılmış. 1500'lü yıllarda hastalıklara direnç gösteren bitkiler toplanıp biriktirilip sınıflandırılmaya başlanmış. Biyoteknolojinin temeli çok eski yıllara dayanmaktadır. Evet, burada bu bize belirtilmiş. Bu çıkarıma ulaşabilirim. Günümüzde de eski dönemlere ait biyoteknolojik çalışmalar kullanılmaktadır. Evet, şurada günümüzde de bunun kullanılmaya devam edildiği söylenmiş. Doğru. Bu çıkarıma da ulaşırız. Biyoteknolojik çalışmalarda en hızlı ilerleme 20. yüzyılda sağlanmıştır diyor. Bakın burada bize sadece 6 tane örnek vermiş. Burada diğer yüzyıllarda yani 21. yüzyılda ben ne olduğunu bilmiyorum. Belki daha fazla, daha hızlı bir gelişme ortaya çıkmış olabilir. Dolayısıyla burada verilen 6 tane karttan ben bu çıkarıma ulaşamam. Bu kenarda kalsın. Mayalama kullanılan eski bir biyoteknolojik yöntemdir. Evet, milattan önce 6000 yılında bunu kullanmışlar. Bu çıkarıma da ulaşırız. Cevap C şıkkı. Bazı bitkiler endüstriyel olarak değerli oldukları için sadece endüstride kullanılmak için yetiştirilirler. Bu bitki türlerinin üretimini arttırmak için çeşitli yöntemler kullanılmaktadır. Bu bitkiler bazı ortam koşullarına karşı dayanıksızdır. Özellikle soğuğa karşı dayanıksız olanların kış aylarında da yetiştirilmesi toprak kullanımı açısından önemlidir. Kış aylarında da ekimi sağlamak için somon balıklarında bulunan soğuğa karşı dirençli geni bu bitkilerde kullanılıyorlarmış. Bu kullanılır hale getirildiğinde yılın 12 ayı boyunca üretim yapılabiliyormuş. Bu sayede yıl içerisinde üretim miktarı da artmış oluyor. Buna göre anlatılan olayda üretimi arttırmak için hangi biyoteknolojik çalışma yapılmıştır? Bak şimdi soğuğa karşı dayanıklı olan bu geni somon balığından alıp sen bitkiye aktarıyorsun. Yani burada bir gen aktarımı var.
Celal ile Ceren aynı çiftlikte hayvan yetiştiriciliği yapmaktadır. Bu iki çiftçi hayvan ithal etmeye karar veriyorlarmış. Celal süt verimliliği fazla olan ineği seçmiş, Ceren ise et verimliliği daha fazla olan ineği seçmiş. Bir süre sonra çiftlikte hem süt hem de et verimi yüksek inek türlerinin dünyaya geldiğini bize söylüyor. Aşağıdakilerden hangisi oluşan bu durumu açıklar niteliktedir diye bana soruyor. İneklerin genlerindeki işleyişin değişmesi bir modifikasyonla alakalı bir durum burada yok. İneklerin genlerinin ıslah yöntemi ile yavru nesillere aktarılması. Evet, burada hem süt hem de et bakımından verimli yeni bireyler ortaya çıkartıyorsun. Yani burada bir geleneksel ıslah yapıyorsun. Cevabımız burada B şıkkı ama kalsın kenarda. İneklerin genleri gen aktarımı yöntemiyle değiştirilmiştir diyor. Şimdi burada gen aktarımından bahsetmiyor bize. Bir gen alıp bir yere koymuyorsun. İneklerin gen yapılarının mutasyona uğraması, herhangi bir mutasyondan bahseden bir bilgi de burada yok. Cevap B şıkkı. Muhteşem Cuma etkinlikleri kapsamında yarışma düzenleyen bir alışveriş sitesi indirim oranlarını belirleyebilmek için aşağıdaki soru tablosunu oluşturuyormuş. Tablo 4 basamaktan oluşmaktaymış. Basamaklarda doğru ve yanlış cevaplar bulunmaktaymış. Basamaklardaki sorulara verilen cevaplar doğru ise %20 indirim kazanılmaktaymış. Doğru cevabın olduğu kutucuğun üstündeki sayılardan biri 4 basamaklı şifrenin bir rakamını oluşturmaktadır. Her bir basamakta cevaplar için sadece bir kutucuk seçilmelidir diyor. Bir yarışmacı %60 indirim kazandığına göre yarışmacının şifresi aşağıdakilerden hangisi olabilir diye bana soruyor. Şimdi hemen bakalım, sorularımızı bir inceleyelim. Hangisi biyoteknolojinin faydalarından biridir diyor. Şimdi ilaç üretimi sağlanır. GDO'lu besinler üretimi arttırıyor ama sakıncaları da var, bu kalsın. Aşı üretimi doğru, biyolojik silah değil. Hemen bakalım ikinci basamağa. İkinci basamakta ne diyor bize? Hangisi biyoteknolojinin gelişmesini sağlayan bir meslektir diyor. Şimdi genetik mühendisliği var, laboratuvar teknisyenliği değil, inşaat mühendisliği yok. Sadece bir tane. Hangisi biyoteknolojinin alt bilim dallarındandır? Biyokimya, genetik mühendisliği, moleküler biyoloji. Hangisi biyoteknolojinin çalışma yöntemlerine örnek gösterilebilir diyor. Çalışma yöntemi bu bir ürün, meyveli yoğurt, yani bu yöntem sonucunda ortaya çıkıyor. Bu da bir ürün. Bu da bir ürün. Burada da sadece ıslah çalışmaları bir tane var. Bakalım. Şimdi 1 demiş doğru. Buradan indirim aldı. 2 demiş hayır. 2 demiş doğru. 1 demiş hayır. O zaman burada sadece 2 tane doğru olduğu için buradan alacağı indirim bunun %40 olur.
Şu birincisinden bir de şuradan aldı. B şıkkına bakalım. 3 demiş, tamam buradan aldı. İkinci basamağa 3 demiş, alamadı. Üçüncü basamakta aldı. Dördüncü basamakta aldı. 3 tane aldı. %60 indirim. Cevabı bulduk zaten, %60'ı soruyordu. Diğerine de bir kontrol edeyim. Birden aldı, tamam. Bu ikinci basamakta da birden aldı. Buradan aldı. Son basamaktan da aldı. Bu %80 indirim almış. D'ye bakalım. Birincisinde 3'ten aldı, tamam. İkincisinde alamaz. Üçüncüsünde de alamaz. Dördüncüsünde aldı. %40. O zaman cevabımız bizim B şıkkı oldu. Evet, bir video çözümümüzün daha sonuna geldik. Bir sonraki çözüm videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.